Bir düşman kaldı.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz.
Karşılaşma bulundu.
Uzun zamandır video atmıyordum. İlk defa yıllar sonra ilk video. Ee, Valorant'a sezon yirmi beş, yirmi beş değil, sezon kaç bilmiyorum. onuncu sezon. yirmi beş yazıyor ama onuncu sezon. Bu maçtan sonra e, sezonun rankı belirlenecek. Bu hesap bakalım hangi rankta başlatacak. E, bu serinin amacı Immortal'a kadar çıkmak mı olsun? Immortal mı olsun, Radiant mı olsun? Kadir.
Radiant oğlum ne yüksekler oynuyor.
<laughs> Tamam. Duydunuz arkadaşlar, Kadir e, Radiant'a kadar çıkarız dedi. Bakalım takımımızda bir iki smoker var. Bir jet gösterildi, bir de şimdi Pearl map'inde ben ne oynasam acaba? Deadlock oynayabilirim.
Gözümüz yok benim.
Ee, aynen. Deadlock yapabiliriz buraya. Bence Deadlock okey. Sence?
Okey baba. Ben de Haribo'yu aldım.
Tamam, kilitliyorum o zaman. Bu arada gerçekten bu videoyu yükleyeceğim ha.
Ölüm diye bir seçenek yok.
Haberin olsun.
Tamam.
Tamam. Oğlum karşıda gold var. Kesin gold atacak beni ya.
Gümüş atacak. Ben gümüş.
Arkadaşlar bütün maçlarımı oynadım. Bu sonuncu maç. Ee, bir kaç? Bir lose üç win mi? Kaç olmuştu Kadir?
İki lose'umuz var abi.
iki lose'umuz üç win'imiz mi var? iki win iki lose mu? iki win iki lose değil mi? Neyse kariyerden bakarız arkadaşlar.
Allah hacı. Benimki dört bin blues'du. Gümüş bir at.
Sen sen kanala abone <laughs> oldun mu? Like attın mı videoya?
Ben attım.
Sen attın mı bir? Peki sen attın mı like'ı? Sen. Görüyorum. Elin like'a gitmiyor gibi. <laughs>
<laughs> Like vuracağım dur.
Oğlum oyun niye başlamadı? Niye niye? <laughs>
Video başlattığın için.
Cephane zaman ve hayat.
Evet, tamam başladı oyun. Şimdi ben ben keşke Smoker oynadım. Neyse.
Yani.
Kanka senin midde oynaman lazım ki iki sayıda da smoke şey yapabilir. Atabil. Senin midde oynaman lazım. Ben buraya bir tane sensör atacağım.
Ne oynuyor lan?
Duvar atacağım.
Hareketleri kısıtlandı.
Attım. <laughs> Seni izliyoruz.
Remake verecekler ya.
Remake mi verecekler?
Aa. Evet oğlum remake verirler.
Evet, remake geldi. Pearl mi geldi yine? Ee, ben smoke. Smoke alayım mı ben? Smoke var ya. Birim smoke mu oynayacağım?
Evet.
Tamam, ben de jet alırım o zaman. Bir dakika, bu smoke alıyor. Bir görüşümüz var. Reyna'mız var. Flash mı alayım ben de?
Gerekmez ya.
Arkadaşlar ilk maç karşıda A F K olduğu için maçı bozdular. İkinci maça geçtik o yüzden. <laughs> Kesin kesin bir şey değil mi?
Da belki bizi bir daha uğraştırmazlar.
Beni Gold bir atacak. Kesin bu hesabı Gold bir atacak. Ee, şey yapalım mı? Şuradan görüş atmayı biliyor musun? Şuradan.
Böyle yapacağım.
Tamam. Oradan görüş at. Ben de buradan açılayım orada kimse yoksa.
Okey. Varsa biri.
Ee, bir tane smoke aldım. Yapacak bir şey yok o zaman.
Kimse yok gibi gözükmedi.
B B B. Gel gel gel. Gel kanka gel. Dikkat.
Şif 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 şif.
Yo yo shift değil, shift değil. Koş koş koş. üç, iki, bir.
Görüşürüz.
Bizim takımda.
Neredesin?
Dönebilirler. Smoke tazeler misin? Göstermeyin, göstermeyin.
Seni bulacağım.
Atladı üstüne.
Ayakta kalan tertemiz.
Oğlum mal gibi oynuyoruz ya. <laughs> Adamlar rotate vermedi. Niye? Zaten şuraya kadar gelmişler değil mi? Mantıklı olan girmek.
Burası.
Gene burası.
Hızlı rotate verdim. Biri minus smoke atabilir misin? Biraz geriye doğru ama.
B'de düşman görüldü.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Vandal varsa arkana sallasana. Dolduruyorum. Olur.
Gel değişelim.
Onlara muzu gösterelim.
Şimdi analiz, durum inceleme. Bir yere girmeye çalışırken hızlı giriyorlar. Sıkıntı yok. A var. Smoke gelir mi? En az iki. Jet içeri girdi.
Yerde kal.
Jet içeride.
Düşman yerde.
Ta. Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
Hemen smoke geldi.
Gel gel push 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 push. Gel Kadir.
Üç kilesini alacağım.
Tamam. seksen vurdum, canı az.
kırkta ben vurdum.
Görevin daha bitmedi.
Beni kaldırdı.
İyiymiş.
Yolumuza
yüz ellide ben vurdum.
Çok iyi. Hadi yine e, ilk eldeki taktiği yapalım mı? Sen şuradan şuradan yine görüş at. Sonrasında midden şey yapalım. B gelirlerse büyük ihtimal şey olur. A gelirlerse geri çekilir. Sayı savunuruz.
Neredesin?
Mid var. Çok mid.
Öbür taraftan gidecekler. One down ama ben de down.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Görüş kısıtlanıyor.
Rastgele sıktım öldü.
Spike A'da düştü.
<laughs> Lan!
Ayakta kalan son oyuncu.
Kör oldum. Kör oldum. Clove'a doksan sekiz vurdum.
Benim kör herhalde Backrooms'a gitti.
Kanka bir tık beklemen lazım kör attıktan sonra. Çok az.
Yeniden ben
Bir saniye falan.
Ahmet Vandal'da ne var?
Ee, şundan. <laughs> İstemedim.
Ne var diyor?
Niye? Oni, Oni sevmiyor musun?
Seviyorum da yok, asil oynayacağım baba. Mantep kralı.
Valorant'ın temasına uygun şey yaptım. Sarı yaptım. N T diyelim de moraller bozulmasın.
Gene burası. Smoke geldi.
Buradan görünüyor muydu? Görünmüyordu değil mi?
dolduruyorum.
Spike B'de düştü.
Bulacağım.
Bir düşman kaldı.
Bıçaklandı.
Helal lan İlker. Aynı benim gibi oynuyor.
Burası.
Spike bizde.
Saniye.
A F K mı acaba?
Değil. Değil ya. Adam burada önümüzde. Heaven'a çıkmış olabilir bu arada.
Heaven'da değil miydi zaten? Aynen.
Heaven, Heaven altındaydı.
Çıkar. Kafanı çıkar.
Dolduruyorum. Düşeceksiniz.
Ah be. A kuruyor. Ben B'ye gidiyorum. Operatör aldım sadece. Ah be.
Ya o.
Yerin burasından öyle.
Arkamdan sıkıyor. Başka adam sıkıyor zannediyor.
Dolduruyorum.
Adios.
Karşı ekranların orada yukarıda.
Tamam.
Odin'i var, dikkat et chat. Kör attın mı sana?
Yok.
Gözlerini kapatalım. Ayakta kalan son oyuncu.
Yakın.
Adam neymiş oğlum?
Yakın.
Bir düşman kaldı. Ne görecekler ki? Spike yerleştirildi. Sakin. Gözlerini kapatalım.
Görüş kısıtlanıyor.
Yük kalmadı ki. Ayakta kalan son oyuncu.
Biri işaretlendi. İyi uykular. Birini bulduk.
Bir düşman kaldı.
Da büyüsün. İndi mi? Size lazım mıydı?
Sana güvendim, hiç bırakmadım. Gördün mü?
Bulacağım.
Ölmeyin.
İkisi de City'de. Biri Odin, biri O P.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Savunucular kazandı.
Fracture'da ne oynayabiliriz? Selam takım. Fracture. Fracture. Şu Smoke Killjoy. Killjoy oynayalım.
Ben her şeyi düşündüm.
Takım güzel ya. Gerçi bir şey diyeceğim. Biz bu botu buraya attık ama bu niye buradan pushluyor? I don't know.
Alarm botu çıktı.
Spike A'da düştü.
A push var.
Girdiler mi?
Kapıdalar.
Good.
Bomba! Tarek.
Şurada biri var.
Orada. Burası.
A'da düşman var. Günlerini göster.
Bir düşman kaldı.
Burası. Ah.
Bak
Dolduruyorum. Daha değil.
Evet, güzel başladık.
Hiçbir şey kesin değil.
<laughs> Umarım <laughs> Silver'ı atmaz. Umarım Silver atmaz. Şimdi yine şunu şuraya atalım. Yine bunu kırsınlar.
Tarek gitti.
Fakat ve lakin.
Alarm botu çıktı.
A'da ses var yine.
Sarmal bomba yolda.
Spike A'da düştü.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Var burası var.
Smoke var mı? Yukarı.
Burası.
Yardım.
Taretimiz gitti.
Bir düşman kaldı.
Beyler benim rankım açılacak da. İnşallah silver atmaz.
Alarm botu kuruluyor.
Dönüyorlar herhalde.
Sarmal bomba yolda.
Killjoy'un taretleri var ya.
Sarmal taretimiz gitti.
Dönmüşler.
Varmış. Smoke düşsene ya.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Birini bulduk. Bak burası.
Maymun gibi koşturuyor bu da.
Nice try, nice try.
Sakin olun çocuklar.
Ben girdiklerinin infosunu vermiştim bu arada ama.
Birazdan tekrar baş. Olmayı biraz fazla seviyorsunuz sanki.
Kanka bence savunma taktiğini yak- yanlış yanlış anlamazsan. Çünkü adamlar side'ı alıyor. Bizim side içinde olmamız lazım bence. Yanlış mı düşünüyorum?
Doğru, doğru. Şöyle yapalım o zaman.
Gözcü yerleştiriliyor.
Burası var. Var var var. Geliyorlar.
Av başladı.
Gizlice bakmak yok.
Geliyor, Sage sana oynuyorlar. Gelsin
A'da düşman görüldü.
Smoke içi ya.
Çanak var bir.
Smoke içi var. Base'in önü var.
Biri- Birimin canı çok az. Nice.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Sola geçti.
Son oyuncu.
Kral Phantom var mı?
Var.
C G gibi iletişim
Var mı bana? Gözcü yerleştiriliyor.
Eyvallah.
Sage bu arkayı kapatır mısın?
Alarm botu kuruluyor.
Spike yerleştirildi.
Soldan çıkar ya, dikkat edin kanka.
Düşman yerde.
Hı.
Ultim hazır.
Ultim var.
Bence harcama kanka. Birim son ultisi var.
Gizlice bakmak yok. Gözcü yerleştiriliyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Eline sağlık.
Güzel maç ya. Güzel gibi. Biraz şey... Ben biraz pasif mi kaldım bilmiyorum ama bence iyiyiz ya.
Alarm botu kuruluyor. Köşelere dikkat. Taret gitti.
İyiyiz gibi.
Çekilin yolumdan. Ah, kızdım ama.
Of. Var.
Burası. Buldum. Sarma taş botumu kırdılar. Sarmal bomba. Dikkat dikkat.
Helal lan. Bir kill çıkardım orada.
Bunu kullanamam.
Çok iyisin be.
B abi Türkiye'nin gibi giriyor abi.
Var arka var.
Ulti basabilirim.
Sudalar.
Bas kanka.
Av başladı.
Sayım başladı. Sarmal bomba yolda.
A'a dönüyorlar ha.
Sarmal bomba. Ah, gitti tar. Sarmal bomba
Bir düşman kaldı.
Çanak var.
Sarmal bomba çıktı.
Tertemiz.
Nice.
Burası.
A var.
Taretimiz gitti. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Çanak var.
B'de bir sprey bastı.
Bir düşman kaldı.
Bu B'de Duydum ben.
Spike A'da düştü.
Ulti atayım bekleyin.
Atma bence.
Son el lan.
Yok, bir el daha var.
Üç oluyor. Pardon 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 pardon. Bir haftadır oynuyor.
Özür dilerim.
Gittim mi sandınız? Alarm botu çıktı. Saha deneyine başlayalım. Sarmal bomba yolda. Değişken silindi. Sarmal bomba yolda.
B A gidip duruyor.
Sarmal bomba çıktı.
Çok kötü, çok kötü. Var orası.
Ah, gitti Tarek.
Ve zaten ultini hemen kıramaz yani abi. Sakin.
Bir düşman kaldı.
Sarmal bomba çıktı.
Spike B'de düştü.
Güzel oynadı.
Öldü.
Güzel oynadı. Temizdi.
Yapmam gereken testler vardı ama.
üç kill temiz.
De.
Böyle bir şey koyalım.
Botu geri çekiyorum.
Düşman var.
Bariyer
Salak. <laughs>
Spike çalışıyor. Sağ ol minik adam.
bıraktım.
Bende.
Biri gitti.
Spike uçuyor.
Ah! Sarmal bomba yolda.
Yavaş.
Sarmal bomba çıktı.
Güzel. Kankuş Spike'ı kuracak. Dolduruyorum. Spike yerinde. Teşekkürler kankuş.
Alarm botu çıktı. Sarmal bomba yolda.
Pardon alamıyorum.
Sarmal bomba çıktı. Ah!
Bir düşman kaldı.
Biri düştü. Tarek gitti. Kim bilebilirdi ki? Aa, doğru. Ben Tarıyorum. Tarek.
Dolduruyorum.
Selam. Bye. Alarm botu kuruluyor. Buldum. Alarm botu düştü.
A'da düşman var. Dolduruyorum.
Sarmal bomba yolda.
Dolduruyorum.
Yok. Sarmal bomba çıktı.
Molly ölüyordum ha.
Burası. Sarmal bomba yolda. Sis atıyor. Sarmal bomba çıktı.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum. Burası.
Sanki burada.
Burası.
Ultim var, bekle.
Reis uzakta var ama.
Çanta yolda. Çanta yolda. Beklenen oldu.
Çaldım. <laughs> Güzel maçtı, bakalım oluyor.
Saldıranlar kazandı.
Tebrikler.